Evim. Arkadaşlar evim 7 like'lı. Oley. Oley. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'de oynuyoruz. PKX'de de bilmeyen yoktur artık yani değil mi? Biliyorsunuzdur musunuz PKX'deyi? Sevimi göstereyim. Bakın. Mutfağı büyük odaya yaptım. İşte benim odam. Bilgisayar ters döndü. evi değiştirebiliyoruz. Hop. Şimdi, Şimdi hamur alalım. Hamur aldık. Hadi doyma doyma yiyelim. Doymadan yiyelim. Uçma ilesi göstereyim. Uçma ilet arkadaşlar ya saç Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi parkur yapıp Hepsini yiyeceğiz. Tabii ya gelirlerse. İnşallah gelirler. Ha bu arada kombinim nasıl? <laughs> Param yok ama. Ha hmm. Ben kediye fake atıyorum. Köpek mi kedi mi anne? Alın. Kedime bir fake atıyorum. Şimdi parkura geldik. bakkala gittim Ve evet, şimdi başlayalım. Hadi bakalım, hadi hadi. Başlayalım, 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 başlayalım. Başlayalım. Şuraya karşı oynayacağım büyük bir ihtimalle. Sizi seviyorum. Niye öyle Niye Sizi seviyorum. Hmm. Koymuş, getirmiş, içinde Hop. Şey. Buradan Olsun. geçelim. A. Nasıl Olsun. ya? Olsun. Olsun. Ben Oo. İşte bu, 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 Bakalım kaç saniyede bitireceğim. Nasıl? çok güzel ya. <laughs> sen Tupa. Burada bekleyin ise. Bekleyerek daha hızlı yapabilirsiniz bu taktiği. Bu taktikle de benim. Ben de hiç kimse önce bulamadı bu taktik. Yani yeni elme diyelim. Çünkü beraber geliyor ben

ne da bir sonu da derken onu çıbeşin, onu beşin sarı kutu Ben Anne, çırpıca konuşma ya. Ya sus, sus. Anne. Sus. <laughs> 多多。<noise> <noise>